Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada derede yüzmek. Rüyada derede yüzmek, rüyayı gören kişinin uzun zamandan beri ona sıkıntı veren şeylerden kurtulmak için çaba harcadığına ve bu çabalarının sonucunda da istediği şeylere kavuşacağına delalet eder. Rüyada derede yüzülen su az ve sığ ise, rüyayı gören kişinin yapacağı işler sonucunda umduğu geliri elde edemeyeceğine daha az bir kazanç ile işlerini yapacağına delalet eder. Yüzülen su çok ise rüyayı gören kişinin umduğundan çok daha fazla bir kazanç elde edeceğine yorumlanır.